Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TGRT Haber'de piyasaları ve sahte altın konusunu değerlendirdi. Memiş, sahte altına ilişkin yeni yasal düzenlemenin yolda olduğunu belirterek önemli uyarılarda bulundu. Şu anda sahte altına ilişkin bir yasal düzenleme geliyor. Bu ürünlerin dışarıda satılması yasaklanacak. Çeyrek altın, gram altın, tam altın hepsini basma yetkisi sadece darphaneye aittir. Başka kimse baskı yapamaz dedi. Vatandaşların sahte altını nasıl ayırt edeceğini de anlatan Memiş, altını kuyumcudan almak gerekir. Fiziki olarak kuyumcudan alın. 7250 liraya kuyumcuda satılırken internette daha ucuzsa bu dolandırılmadır. İnternetten alma zorunluluğunuz varsa bilindik altın firmalarının internet sitesinden alabilirsiniz ifadelerini kullandı. Memiş, şu ana kadar sahte altın satışı konusunda ciddi bir uygulama yapılmadığını, hatta bazen kuyumculara da fiziki olarak sahte altın geliyor ve dolaştırılıyor. Tamamen bu sahte altınların satışı yasaklanmadan bu problemin önüne geçmek mümkün değil diye konuştu. Altın fiyatlarına ilişkin beklentilerini de paylaşan Memiş, geçen ay yapılan araştırmada Türklerin en sevdiği yatırım aracının altın olduğu ortaya çıktı. Türklere en çok kazandıran yatırım aracı da gram altın. Yastık altında 7000 tondan fazla altın var ülkemizde dedi. Yıla 3050 lira seviyesinden başlayan gram altının 4420 liraya yükseldiğini hatırlatan Memiş, uzun vadeli yatırımcı alırken kenara koyar. Hedefimiz 6000 lira seviyesi. Gelenekçi yatırımcılar uzun vadeli yatırım olan, enflasyona karşı en fazla koruyan altına yönelir. 4380 civarında oyalanır. Ama 2026'da 6000 lira seviyesine çıkacak. Uzun vadede program yapmak lazım altın için. Artık merkez bankaları da rezerv biriktiriyor. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezerv konusunda rekor kırıyor değerlendirmesini yaptı. Altının değerli bir maden olduğunu vurgulayan Memiş, savaşları, enflasyonları sever. Bu yüzden altının fiyatına değil miktarına bakın, kazanmaya devam eder. Ama elimizdeki bütün parayla altın almayalım, sepet yapalım. Bir miktar gümüş, biraz borsa şeklinde paranızı değerlendirebilirsiniz. Tek bir enstrümana bağlamamak lazım ifadelerini kullandı. Son olarak işçilikli altınlarda da değişim olacağını belirten uzman isim, atölyeler işçilikli ürünlerde bilezik, yüzük gibi ürünlerde daha fazla maden kullanıyordu. Şimdi bütün ürünlerde sertifika olacak. Hepsi belgelenecek. Hangi üründe ne kadar taş, ne kadar metal, ne kadar altın olduğu sertifikasında yazacak. Sektörde bütün ezberler bozulacak. Kuyumcu ve tüketici korunacak dedi. Küresel piyasalarda Fed'in faiz politikası ve Amerika Birleşik Devletleri verilerine duyarlılık devam ediyor. Dün açıklanan ve Fed tarafından da dikkatle takip edilen haftalık işsizlik maaşı başvuruları 225 bin beklentiye karşılık 235 bin kişi artış gösterdi. Philadelphia Fed İmalat Endeksi ise Ağustos'ta 7,0 artış beklentisine karşılık 0,3 düşüş kaydetti. İş gücü piyasası ve imalat aktivitesinde zayıflamaya işaret eden her iki veri de Fed dair daha güvercin beklentileri öne çıkardı ve altın fiyatlarına destek oldu. Ancak yine Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen iki veri daha güçlü ekonomiye işaret etti. Buna göre İmalat Sanayi Satın Alma Yöneticileri Endeksi, PMI, Ağustos'ta 53,3 oldu ve Mayıs 2022'den bu yana en yüksek seviyesine çıktı. Ülkede ikinci el konut satışları ise Temmuz'da %2 artarak piyasa beklentilerini aştı. Bu veri, Haziran'da 2,7 düşüşe işaret etmişti. Her iki veri de Fed'in daha sıkı duruşunu desteklerken, altın fiyatlarında daha temkinli duruşa sebep oldu. Bu verilerin ardından hareketlenen ons altın fiyatı dün 3325 dolardan yükselişe geçti ve 3339 dolardan kapanış yaptı. Onsta bugünkü işlemler ise 3333 dolara yakın devam ediyor. İç piyasada gram altın fiyatı 4395 TL'den güne başlıyor. Kapalı çarşıdaki kuyumcularda gram satış fiyatı sabah saatlerinde 4430 Türk Lirası ve çeyrek altın satış fiyatı 7240 TL'den gerçekleşiyor. Hafta içinde açıklanan Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın son toplantı tutanakları, Fed üyelerinin çoğunun enflasyona yönelik yukarı yönlü riskin daha büyük olduğunu değerlendirdiğini ortaya koydu. Öte yandan Atlanta Fed Başkanı Raphael Bostic de bu yıl bir faiz indirimi öngörerek Fed'in politikası enflasyonu %2'ye döndürmek amacına yönelik konumlandı. Ancak enflasyon bu hedefin hala çok üstünde bulunuyor diye konuşarak temkinli duruşunu korudu. Piyasalarda Fed'den Eylül ayında faiz indirimi bekleniyor. Ancak sonraki iki toplantıya dair belirsizlik devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed tarafından organize ve Merkez Bankası başkanlarını buluşturan Jackson Hole Sempozyumu başladı. Fed Başkanı Powell da bu akşam sempozyumda bir konuşma yapacak. Piyasalar, yılı geri kalan döneminde kaç faiz indirimi olacak sorusunun cevabını aramaya çalışacak. Powell'dan güvercin tonlu mesajlar halinde altın fiyatlarında da yükseliş bekleniyor. Şahin tonlu mesajların ise altın üzerinde baskıyı artırabileceği ifade ediliyor. Ons için 3310 ilk dolar destek ve 3375 dolar ilk direnç noktası olarak takip ediliyor. Gram altının Ağustos ayı başından bu yana yaşadığı düşüş sınırlı olsa da yıllık bazda yükseliş dikkat çekici. Yılbaşında 2994 Türk Lirası 70 kuruş seviyesinde bulunan gram altın, bugün itibarıyla 4392,58 TL'ye ulaşarak %46,68 oranında değer kazandı. Son bir yılda ise gram altındaki artış %60'ı aşarak yatırımcıların yüzünü güldürdü. Ons altın tarafında da benzer bir tablo öne çıkıyor. 2025 yılının başında 2640,22 dolar seviyesinde işlem gören ons, bugün 3336,61 dolara çıkarak %26,38'lik değer artışı yaşadı. Son bir yıllık yükseliş ise 824 doları bularak %32,80 oranında gerçekleşti. Uzmanlar, kısa vadede altın fiyatlarında dalgalanma beklense de uzun vadeli yatırımcıların kazançlı çıkmaya devam edebileceğini vurguluyor. Şanlıurfa'da altın fiyatları cuma sabahına sert düşüşle başladı. Güvenli liman olarak görülen altın, hem yatırımcıların hem de vatandaşların en çok takip ettiği yatırım araçlarının başında gelirken, son günlerdeki dalgalı seyir kafaları karıştırdı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın açıkladığı yeni tarifeler sonrası güçlenen doların etkisiyle altın fiyatlarında aşağı yönlü hareketler gözlendi. Bu gelişmelerin yansıması Şanlıurfa kuyumcu piyasasına da sert bir şekilde sirayet etti. Şanlıurfa'daki kuyumcular, altındaki sert düşüşün yatırımcılar için hem fırsat hem de risk barındırdığına dikkat çekti. Ekonomi uzmanı Mehmet Kaya, altındaki dalgalanmayı değerlendirerek şunları söyledi. Altın fiyatları şu anda küresel gelişmelere bağlı olarak inişli çıkışlı bir seyir izliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ticaret politikaları ve doların hareketleri altının yönünü belirliyor. Vatandaşlar panikle satış ya da alım yapmamalı. Altın, uzun vadede hala güvenli liman olmaya devam ediyor. Şanlıurfalı yatırımcılar ise fiyatlardaki oynaklık nedeniyle temkinli davranırken, kuyumcular önümüzdeki günlerde hareketliliğin devam edeceğini öngörüyor. Piyasalarda altın ve döviz yatırımcıları için belirsizlik sürerken, uzman isim İslam Memiş'ten dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Küresel gelişmelerin yatırımcı kararlarını doğrudan etkilediğini belirten Memiş, Trump ve Putin arasındaki görüşmenin piyasalara temkinli bir iyimserlik getirdiğini ifade etti. Memiş, yıl sonu için gram altın, dolar, euro ve borsa beklentilerini tek tek açıkladı. Dolar kurunun haftayı 40,86 TL'den kapattığını hatırlatan İslam Memiş, düşüş beklemediğini belirtti. Ağustos ayı bitmeden 41 Türk Lirası seviyesinin görülebileceğini ifade eden Memiş, Ankara'dan edindiği izlenimlerle yıl sonu hedefinin 45 Türk Lirası olduğunu söyledi. Şu anda 47 Türk Lirası 85 kuruş seviyesinde olan Euro kuru için de tahminlerini paylaşan Memiş, yıl sonunda 55 Türk Lirası seviyesine çıkabilir dedi. Euro dolar paritesinde ise 1.15 seviyesinin altının alım fırsatı olduğunu, hedefin 1.18-1.20 bandı olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğini belirtti. Uluslararası piyasada 3336 dolardan işlem gören ons altın için yatırımcıyı uyaran Memiş, şu sözleri kullandı. Barış haberlerinin gelmesi durumunda Kasım-Aralık döneminde ons altının 3000 dolar seviyesine kadar düşebileceğini düşünüyorum. Peki, gram altın yatırımcısı ne yapmalı? Serbest piyasada 4400-4416 Türk Lirası aralığında işlem gören gram altın için Memiş, TL'ye ihtiyacı olan, ev veya araba almayı planlayan yatırımcılar için bu seviyeler satış için değerlendirilebilir tavsiyesinde bulundu. Peki, gram altın yatırımcısı ne yapmalı? Serbest piyasada 4400-4416 Türk Lirası aralığında işlem gören gram altın için Memiş, TL'ye ihtiyacı olan, ev veya araba almayı planlayan yatırımcılar için bu seviyeler satış için değerlendirilebilir tavsiyesinde bulundu. Borsa İstanbul'un 10.870 puanla haftayı kapattığını ve bu seviyelerin riskli olduğunu belirten Memiş, yıl sonu hedefini 11.800-12.000 puan olarak açıkladı. 65,74 dolardaki Brent petrolün savaş ortamında yeniden yükselebileceğini, 117.474 dolardaki Bitcoin'de ise 120.000 doların üzerinin alım için riskli olduğunu sözlerine ekledi.